Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yine mutfağıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Kızlar, öncelikle her zaman olduğu gibi öncelikle hepinize Allah razı olsun. Hepinizden gönülden teşekkür ediyorum. Buradan kucak dolusu sevgilerimi hepinize gönderiyorum. Ne yapalım? Bugün güzel bir sözle başlayalım. Bakalım sıradaki söz neymiş? Kişi kim olduğunu bilmek isterse kimlerle arkadaş olduğuna baksın. Bu Hazreti Mevlana'nın sözü. Yani kendimizi ararken karşımızdaki kimlerle arkadaş edindiğimize dikkat etmeliyiz. Kimleri çevremize biriktirdiğimize dikkat etmeliyiz. Yani hayatımız ondan sonra zaten belirleniyor kızlar. Yani arkadaşlarımız çok önemli. Her zaman söylüyorum bunu. Yani etrafımızdaki insanlara dikkat etmezsek o şekil gider hayatımız. Kötü seçimler bizi kötü şeylere sevk eder. İyi seçimler bizi iyi şeylere götürür. Yani ona göre bakacağız hayatımızda. Bugün ne yapacağız? Bir öğrenci yazmıştı ki geçen, abla artık makarna salata yemekten kafamız <laughs> döndü. Yazık, onlara da üzülüyorum. Kendilerine hani zor şeyler de olunca da diyorlar ki yapamıyoruz. Ama aslında öğrenciler, ben Instagram'da zaten çok kolay tava yemekleri veriyorum. Hani melemen şeklinde basit tavada hemen yapıp yiyebileceğiniz şeyleri orada size zaten bazen sunuyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bugün ne yapacağız bize? Bugün noodle yapacağız. Türkçe'de nadel mi diyorlar? Şu makarnadan yapacağız.
Noodle.
Tay makarnası. Çok güzel, bol zepseli. Bakın yine her zaman olduğu gibi güzelce bol zepselerim var. Kabağım var, havucum var, paprikalarım var, yeşil soğanım var, pırasam var. Ondan sonra neyim var? Daha böyle biraz lahanam var. Tavuk göğsü var. Vejeteryan olanlar, siz tavuk göğsü katmak zorunda değilsiniz. Sadece zepseli de yapabilirsiniz. Ama çocuklar tavuk göğsü istediği için bugün o şekil yapacağım. O zaman ne yapıyoruz kızlar? Önce var ya, suyumuz kaynatalım. Bu su kaynasın orada. Şu makarnalarımızı sıcak suda birkaç dakika dinlendireceğiz. Şeylerimiz pişene kadar. Şöyle boşaltın. Ben iki paket yapıyorum çünkü biz çokuz dediğim gibi. Biliyorsunuz ki Rümeysa'm da burada daha. Azat geldi. O Azat yatmadı bugün ablaları. Dolaştırdık dışarıda. Bu hafta zaten hiç evde durmadık. Sonra simsi ağzından şey gelmiş.
<laughs> Kafasını gördüm.
Kızlar bakın, buna böyle sıcak su ekliyoruz. Bu burada yumuşasın. Kaynatmamıza gerek yok. Zaten yumuşadıktan sonra içine ekleyeceğiz. Şu şekil üstünü şöyle dolduralım. Bu burada yumuşarken arada bir karıştırın kızlar, tamam mı?
Dur Saracığım. Ben uzun üzerine bir kapak alayım. Baharında şey olsun diye. Nerede benim deklerim? Şu yeter herhalde. Şöyle. Ha, şimdi ne yapıyoruz kızlar? Önce etimizden başlıyoruz. Tavuklarımızı önceden yıkadım, güzelce doğradım, hazırladım. Şu şekil. Biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle. Ondan sonra tavuklarım sıvı yağ biraz ısınsın, tavukları ekleyeceğiz. Bu arada biraz sohbet edelim. Biz yarın nereye gideceğiz kızlar? Biz yarın pikniğe gidiyoruz. Evet, Akif'im de geldi. Onu da özledik. Bir haftadır yoktu. Rümeysam yalnız buradaydı. Biz yarın göle gideceğiz. Güzel bir göle gideceğiz. Oradan da size kızlar, belki ben size vlog gibi bir şey çekebilirim yarın, değil mi Sara? Öyle de istiyorlar. Hani hafta içi bir tane yemek tarifi değil de o gölde yaptığımız şeyler. Çünkü orada mangal falan yapacağız kızlar. Patlıcan salatası neyim yapacağım. Orada onları da çekerim, size izlersiniz belki.
Çekeriz.
Değil mi Saracığım? Kameracığım bu arada fark ettiyseniz arada bir artık benimle konuşuyor. <laughs> Bu da tabii beni daha mutlu ediyor. Yoksa kendi kendime deli gibi konuşuyordum bu şeyin karşısında. Oraya gideceğiz göle. İşte çok güzel bir gün geçireceğiz. Piknik yapacağız. Belki gemiler var, böyle botlar, küçük şeyler. Kayık mı bot mu dönülüyor işte, küçük kayıklar, tekneler var.
Tekne.
Belki tekne turu yaparız.
Resim çekeriz.
Azad'ım da evet, bol bol resim, photo shooting tacı kameracım var benim, öbürleri düşünsün.
Aynen. Azat'la da gene video çekeriz.
Aynen öyle yapacağız kızlar. Siz de değerlendirin. Yarın hafta sonu zaten. Yani gezin, eğlenin, ailelere değer verin, birbirinize değer verin. Ne yapalım Saracığım? O zaman şu tavuklarımızı buraya ekleyelim. Şöylece. Bu burada kızarsın. Kızlar dikkat edin, bakın tavuklarınız çok iyi kızarsın. Çünkü tavuk çiğ olmaz. Çiğ kalırsa hastalanırsınız. Demedi demeyin bak sonra ha. Şimdi ne yapıyoruz? Onlar olana kadar kızlar ben şu eşyalarımı doğrayayım. Lahanamdan başlayalım Saracığım. Şöyle güzelce doğrayalım. Bu arada smoothie'lere de yine çok güzel yorumlar gelmiş. Hepinize teşekkür ediyorum. Yapın, deneyin, için. Yani tadınıza, damak tadınıza kalmış. Dediğim gibi farklı farklı tatlar var. Zaten tadına baktığımda da size söylemiştim hangisi daha az tatlı, hangisi daha çok tatlı. Ama sizce en güzeli hangisi derseniz bana göre ben o ilkini içerim. Çünkü o daha ferahlatıcı, daha böyle benim damak tadıma göre. Rümeysam da en çok kokosluyu sevdi. Kokoslu da çok güzelmiş. Güzeldi yani ama bana göre biraz tatlımsıydı. O şekil yani. Ay Gobbişim de gelmiş. Fenomenlerime halo de Gobbiş.
<laughs> Akif'i tanıyorsunuz zaten. Değil mi? Hep Rümeysa'sında mı halo desin? Biraz da annesininkinde desin. Bilmiyorum ki, baktı içi boş herhalde. Şu pırasalarımızı doğruyoruz kızlar şöyle. Kameracım, ben tavuklarıma kurz bakayım. Bir dakika kameracım. Bu ara işte hem video çekiyorum hem ev karabalık ama beni rahatsız etmiyor. Bana ne, herkes kendi işinde. Değil mi Saracığım? Biz kendi işimizdeyiz. Şunlar güzelce kızarsın kızlar. Her şeyimizi ne yapıyoruz? Uzun uzun kesiyoruz. Şöyle şerit halinde. Tabii yuvarlak da kesebilirsiniz. Ama bu tür makarnaların özelliği böyle zepseleri uzun uzun ince olursa daha bir lezzetli, görünüş olarak da çok güzel oluyor. Yani o şekil. Değil mi Akif'ciğim? Aynen. <laughs> Akif yoldan geldi, yorgun yazdık. O çalıştı. Yarın bir gölde güzelce eğlenelim.
Japon yemeğine mi benziyor?
He, Thai noodle yapacağım. Ben mutfağım karışık Akif. Her ülkeden var. Değil mi Saracığım? Kızlar bir tavuklarıma göz atayım. Biraz daha güzelce kızarsın bunlar. Bu arada altını kıstım. Çünkü yanmasınlar zepseleri doğrayana kadar. Bir de arada buna göz atayım demiştim ki arada karıştıralım diye. Şimdi arada karıştırmazsak bazı tarafları sert kalır, bazı tarafı yumuşak kalır. O yüzden ne yapıyoruz kızlar? Şöyle çeviriyoruz. Yani alta yumuşayanları üste, sert olanları da alta yerleştiriyoruz bu şekil. Kabarcık makarnalarımızı, noodle'larımızı. Kızıyorlar biliyor musunuz? <laughs> Makarnaya mantı, mantıya makarna. Ya aslında mantıklı düşünürsek ham maddesi ne bunların? Mantı da makarna da neden yapılıyor? İkisi de unla yumurtadan değil mi arkadaşlar? Yani haksızsam haksızsın de. Yani ne olmuş? Siz görüyorsunuz işte mantı diyorsa mantı değildir işte o makarna. Ne olmuş yani, ha makarna ha mantı, ikisi de sonuçta hamur, yani unla yumurtadan ibaret değil mi Saracığım?
Evet.
Beni sevenler, beni takipçilerim zaten beni biliyor.
Aynen.
Neyi neyle söyledim?
Aynen.
Kızım bunu kızlar Saracığım, ha kızım <laughs> bu benim minnahım. Kızlar bunu ben Türkiye'de pazarda almıştım. Sorarsanız ablacığım nereden aldın diye, ben bunu Türkiye'den pazardan aldım.
Çok iyi soyuyor ama gerçek.
Çok iyi soyuluyor. Bir de bakın böyle çok güzel model yapıyor böyle. İyi dur, yanlış yerini yaptık Saracığım. Şöyle bakın kızlar. Şirit şirit model kesiyor bunu. Heh, şöyle.
Şu kalınlarını ne yapacağım?
Nasıl?
Orada da kalındır.
Ha, o bir şey olmaz. O da dursun içinde kızım. O da bir şey. Şu şekil güzelce. Heh. Şu şekil yapıyoruz kızlar. Bakın şöyle şirit şirit kesiyor bunu. Gördünüz mü? Heh. Şirit şirit kesiyor. Ve çok güzel yapıyor. Uzun, daha da uzun da yapabilirsiniz. Zaten bunlar eriyor. İçinde küçülüyor. Hani merak edenler olursa nereden aldım diye. Tabii bunları böyle rende, bunları atmayacağım bu arada. Bunları da omlete falan rendelerim. Çünkü o kadar da ince de yapmıyor. İnsan elini acıtıyor. Şöyle güzelce. Valla sizler ne yapacaksınız hafta sonu? Nerelere gideceksiniz? Ben bu videoyu kesin yayınlarsam illaki hafta içi olur da. Hangi gün yayınlarım kesin? Bu herhalde pazartesi falan olur Sara. Tam gününü bilmiyorum da.
Aynen.
Yani işte öyle geçeceğiz. Yarın bir güzel gün bizi bekliyor dediğim gibi.
Kameraman da boş, sen de boş. Ha yok, vlog çekeceğiz.
Evet kameraman, yarın vlog çekeceğiz, mangal yapacağız. Onu çekersin biraz Saracığım, değil mi?
Hı hı.
Onları çeker biraz. Güzel olacak Saracığım. Bakın havuçlarımızı da güzel güzel yapıyoruz şu şekil. Heh. Ana vallahi kız bu aynı terapi gibi, yemin ederim. Ah. Nasıl güzel ana, nasıl rahatlıyor. Bir de bakar mısınız nasıl insan hoşuna gidiyor şöyle küçük küçük küçük, değil mi Saracığım?
Aynen.
Heh. Ama dikkat edin kızlar, ellerinizi kesmeyin. Bunları ben sonra yerler ortası, çünkü çok da ortasını da yapmıyor. Aslında yapar da insan korkuyor işte, burada tikenli ya.
Ortası zaten havuçun en güzel olanı, ben yerim.
Aynen, kameracı hemen şeyi çıkarttı kendine, yiyecek onu. Heh, şu şekil. Dur bir Saracığım, ben etleri karıştırayım.
Buna tuz koymuyoruz değil mi? Soya tuzu.
Soya sosu var ama yine de az bir şey ekleriz isterlerse. Bakarız tadını her zaman olduğu gibi Saracığım. Bunu altını geri açıyoruz kızlar. Kameracı coming. Gel şu güzel zepselerimi göster bir. Bakar mısınız kızlar, bu nasıl yenilmesin yani.
Şu renklere bakın. İştah açıcı değil mi? Şu renklere bakın, şu sağlığa bakın. Yani sağlıksız değil ki. Diyetçiler siz de yiyin. Makarna koymayın. Sade gemüse yapın. Fırına atın. Üstüne biraz kaşarlar. O şekil yiyin değil mi? Ama makarna tüketin bak diyetçiler. Vallahi makarna yeniliyor diyette bildiğim kadar. Ne olacak ki şurada bir avuç makarna yeseniz sanki ne olacak değil mi Saracığım?
Aynen.
Allah Allah. Ne yapıyorsunuz? Bir ay aç kalıyorsunuz, kalıyorsunuz. Sonra diyeti bıraktığınız gibi sanki açlık kıtlığından çıkmışsınız gibi saldırıyorsunuz mutfağa. Geri kilo alıyoruz işte, olmuyor öyle. En iyisi çok azar azar yemek her şeyden. Altını açtık kızlar. Şimdi ne yapıyoruz? Sebzelerimizi içine atıyoruz. Önce biberlerimizi atalım. Çünkü onlar sert. Doğranmamış mı? Ha, doğranmış. Saracığım sen o güzel renk cümbüşümüzü göster. Ne yapalım? Biberle lahanamızı atıyoruz içine kızlar. Bakın hop. Bunları da sonra ekleyeceğiz Saracığım. Çünkü bakar mısınız kızlar, yani bu nasıl yenilmesin? Hadi gelin de yapmayın da yemeyin. Eminim ki canınız çok çekecektir değil mi Saracığım? Saracığım korkma bak ben aha. Bak hop. Bu şekil gördünüz mü? Biraz bu ölsün az bir şey. Sonra da diğer sebzelerimi katacağım çünkü bunlar daha çok sert ya. Bunlar biraz yumuşasın kızlar. Yani aslında tabii ki bunları biraz sert tüketmek lazım da bu şekil olmasın. Of ne güzel ses geliyor Saracığım.
Aynen.
Değil mi?
Çok güzel.
Vallahi yemek sesi kadar güzel bir ses yoktur. Bilmiyorum siz de öyle düşünüyor musunuz kızlar? Sonradan da bunları atacağız. Şunları hep böyle bir kaseme alayım Saracığım değil mi? Hazır dursun. Şöyle kızlar, ben buraya böyle az bir limon da sıkacağım şu şekil. Fazla değil, biraz limon. Hani o az limon aroma versin diye. Değil mi Saracığım?
Aynen.
Şimdi bunu acı istiyorsunuz değil mi Sara?
Ya o çok acı.
2 tane koyacağım. Zaten bir tane ya da bir tane ekleyelim. Bu makarnanın özelliği acı olması.
Yapma koy, güzel oluyor.
Bak şu bir tane ki zaten ne fayda edecek ki ona?
Ya iki tane koy.
Ya yazdık bir tane kalmış. Onu da doğrayalım değil mi kızlar? Bunu ne diye buzdolaba koyayım ki bakar mısınız? Bir tane <laughs> kalmış.
Öyle minnak gözüküyor da çok acı.
Evet, bir o şirimsi yaptığımda.
<laughs> Çok acıydı.
<laughs> Vallahi yanmışlardı o bir yemekte.
Orada kaç tane koymuştun?
Oo, Saracığım az daha yanıyormuş. Niye bakmıyorsun Saracığım? Baksana.
Tam pişmiş.
Aynen. Şimdi bunlar güzelce eridi. Biraz kısalım kızlar. Şimdi de bunlarımızı ekliyoruz.
Bakar mısınız?
Bol gebzeli çok güzel.
Evet, bol zepseli. Yani zepse sağlıklı. Bakın yani sağlıksız şeyler de yapmıyoruz ki, değil mi Saracığım? Yani salatalar var işte. O var, bu var. Her şeyden biraz biraz bir şeyler var kızlar. Yani ben de bildiğim kadarıyla, sanki ben usta değilim, aşçı değilim. Size yapabildiğim kadar yaptığım şeyleri de gösteriyorum. Değil mi Saracığım?
Evet.
Siz de faydalanın, siz de yapın diye. Şöyle çatalımızla yapalım, daha iyi olur. Biraz da bu zepselerimizden ölsün kızlar. Şimdi Saracığım, bu bir tane çok büyük olmuş kızlar. Şunu böyle keselim. Şöyle güzelce harmanlıyoruz. Aslında kızlar buna zencefilli yağ çok güzel oluyor ama benim zencefilli yağım bitti.
Bitti mi?
Bugün de alacaktım. Bazen olmuyor işte her şey. Varlardı zencefiller ama iyice pürüşmüş, çürümüş gibi almadım. Dedim artık hafta içi alırız. O yüzden şimdi geri altını açalım. Bu kısmıştım zaten. Kızlar bakın güzelce zepselerimi öldürdüm. Çok da öldürmedim. Az hafif diriler. Tabii siz bu kadar diri sevmiyorsanız daha öldürebilirsiniz. Bu arada makarnalarım da güzelce şişti. Şöyle suyunu katmayacağım. Şöyle üstten alacağım. Şu şekil. Bu baya çok oldu Sara makarna.
Aynen bayağı çok.
Hepsini katayım mı?
Bilmem. Ama sonra çöpe gider ki kat bence.
Katayım, yeriz çünkü çok kişiyiz.
Çünkü bu kurunca iyi olmaz. Sosla daha güzel. Yarın da yenilir.
Aynen. Yok çok da değil ancak. Kızlar şimdi ne yapıyoruz? Bolca soya sos döküyoruz şöyle. Tabii siz az yapacağınıza göre az zepse ve az soya sos kullanırsınız. Ne yapıyoruz? Biraz da şöyle nar ekşisi ekliyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Biraz acı sosumuz var. Biraz da ondan şöyle ekliyoruz.
O çok güzel yapıyor ama.
Sonra ne yapıyoruz? Şöyle bir kahve kaşığı kadar karabiberi, tam değil yarım doldurun. Şöyle biraz da kekikim var. Şöyle. Sonra ne yapacağım? Bunları güzelce karıştırıyoruz kızlar, bakın.
Saracığım sen bir yap. Karıştırırken altını kapatın. Bu çünkü artık oldu. Sadece neye lazım? Güzelce karışması lazım birbirine. Kızlar çok güzel karıştırın böyle. Alttan alttan şöyle. Tel tel. Sonra tuzuna bakacağım. Eğer tuzu azsa biraz daha soya sos ekleyeceğim. Tamam, şöyle kenara alayım bir Saracığım, dur.
Kamerada rengi daha açık çıkıyor.
O açık çıkar çünkü ben bir tuzuna bakacağım. Ondan sonra Saracığım söyleyeceğim soya sos ekleyip eklemeyeceğimi. Şimdi onlar da kendilerinki de kendi tuzlarına baksın. Kızlar ben biraz daha soya sos ekleyeceğim. Ama iyi acı.
Acı mı?
Hı. Kızlar bakın. Şu şekil pişti. Hazır noodle'larımız. Şimdi servis edeceğim. Ondan sonra tadına bakacağım. Bu arada biraz karanlık olduğu için ışık belki sönük olabilir. Ama gerçekte rengi daha güzel. Böyle daha mı iyi Saracığım ışık?
Aynen böyle daha iyi geliyor rengi.
Heh. Tamam, o zaman servis yapalım. Masada görüşelim o zaman, değil mi Saracığım?
Aynen.
Kızlar yemeğimiz pişti. Zaten çok basit ve pratikti. Bol zepseli tavuk eti, tavuk koymak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Sadece zepseli de yapabilirsiniz. Ben aşırı çok yaptığım için biraz belki zepsesi az olabilir ama gayet güzeldi. Bu arada Azat'ı da Simiş yatırmaya çalışıyor, ağlıyor. Onu sunuma alamayacağım. Bir tadına bakayım. Ona göre. <laughs> Ay, bugün ev karabalık ya, valla karşıda koltukta bir görseniz kamera arkasını herkes dizilmiş, elinde içeceklerden <laughs> beni izliyorlar. <laughs> Gülmem geldi, kusura bakmayın, bakayım. Yine mükemmel bir lezzet ortaya çıkmış Akif'ciğim, karşımda oturduğun için sana söyleyeyim. Etinden de alalım biraz, tavuğundan.
Sen yaparsın da kötü mü olur?
Gerçekten çok leziz. Ama ben bunu bol acılı sevdiğim için daha ekstradan üstüne o kırmızı acılı sostan dökeceğim. Ve gerçek leziz olmuş, mutlaka deneyin. Kızlar eğer bu makarnalardan yoksa, bulamıyorsanız da spagetti ile de çok güzel oluyor. O uzun ince makarnayla. Onlarla çok leziz oluyor. Geçen de onunla yapmıştık değil mi Saracığım? Evet. Tavsiye ediyorum. Yani bu makarna illa şart değil ama tabii ki bunun lezzeti biraz daha farklı diğerlerinden.
Tamam diyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik bugün. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yarın biz pikniğe gidiyoruz. İnşallah orada haftaya size yemek tarifi değil de bir günlüğüne de öyle bir vlog gibi çekeceğim. Bakalım, çünkü bunu sürekli istiyorsunuz benden. Bu kadardı. Hepinize Allah razı olsun yeniden diyorum. Ve size Allah'a emanet ediyorum. Abone olmadıysanız abone olun. Yorum yazabilirsiniz. Sormak istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Benim için hiçbir sıkıntı, bir sorun yok. Hepinize kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Bütün her yere beni izleyen herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Çünkü akşam <laughs> oldu. Ve sizi Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.